Son yıllarda teknolojinin gelişimiyle birlikte görüntülü konuşma artık yerini yavaş yavaş hologram teknolojisine bırakmaya başladı. Peki bu teknoloji, yani hologram hayatımızda nasıl yer alacak? Ne gibi olumsuzluklara sahip? Tüm detayları T V Net ekibinden Yunus Emre Şahbenderoğlu uzmanına sordu.
Evet, iyi yayınlar diliyorum. Aslında teknolojinin o gelişimi durmaksızın devam ediyor. Sesle başladık, görüntüyle devam ettik. Tabii şimdilerde yeni yeni gelmedi hologram hayatımıza ama son zamanlarda kullanımı giderek arttı. Nedir hologram, nasıl kullanılıyor, olumlu olumsuz yönleri neler? Bunları konuşacağız şimdi. Yanımızda kıymetli bir konuğumuz var. E, Doçent Doktor Ali Murat Kırık yanımızda. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Şunu soracağım, insanlar aslında yeni yeni duyuyor bazıları bu hologramı ama hologram yeni gelmedi hayatımızda.
Evet.
Sık kullanılmaya başladı. Ben yine de sormak istiyorum. Nedir hocam hologram?
E, hologram aslına bakarsanız iki boyutlu görüntülerin üç boyutlu bir hal almasını sağlayan ve aslına bakarsanız hayali bir şekilde sizin yanınızda bir kişinin bulunmasını sağlayan, aynı şekilde ses ve görüntünün bir şekilde belli bir projeksiyon vasıtasıyla aktarılmasını sağlayan eski ancak günümüzde çok daha popüler olmuş bir sistemden bahsediyoruz.
Yani şu anda siz fiziken yanımızdasınız.
Evet, evet görebiliyorsunuz.
Şöyle dokunuyoruz size ama hologramda dokunamayacağız.
Evet, aynen öyle. Hologramda dokunamayacaksınız ama karşınızda sanal olarak o kişinin varlığını görmüş olacaksınız. Aynı şekilde sesini de duymuş olacaksınız. Sadece dediğim gibi bunu iki boyutlu ancak sizin dışınızda bir şekilde bunu gerçekleştirmiş olacağız. Aslında geçmişte de bu konserler, filmlerin bu şekilde var olduğunu görüyorduk. Ancak artık günümüzde yapay zekanın da gelişim göstermesiyle birlikte tamamen popüler bir hale geldi ve aslında kullanıcı bazlı bir şekilde de artık piyasaya sürüldü diyebiliriz.
Peki bu son derece gelişmiş görüntülü konuşma tekniği diyebiliriz buna. Ee, bu teknikle birlikte bazı olumsuzluklar da girecek mi hayatımıza?
Kesinlikle, çünkü artık gerçeklik hissinin yavaş yavaş kaybolacağını söyleyebiliriz. Bireylerin asosyal bir hale döneceğini bu noktada ifade etmemiz mümkün. Sonuçta artık hologramlarla arkadaşlıklar kurulabilecek, onlarla sohbet edilecek. Bir de bunlar belli bir programa haiz oldukları için siz ne isterseniz, ne söylerseniz bu olmuş olacak ve bu da tabii ki bizim hayattan koparılarak sanal bir dünyada daha fazla vakit geçirmemize sebebiyet verecek. Bu aynı zamanda da belki ileride depresyon ve korku gibi farklı endişeleri de beraberinde getirebilecek.
Hocam peki şunu sormak istiyorum. Aslında bu hologram hayatımıza girdi. Bir de kolaylıklar getiriyor beraberinde. Bazı toplantılar aslında e, bu hologram tekniğiyle yapılıyor. Bunlar için ne söylemek istersiniz?
E, tabii şimdi şöyle düşünün. Aslında biz online görüşmeleri pandemi sonrasında çok daha fazla yapmaya başlamıştık ya da dersleri aynı şekilde bu şekilde gerçekleştirmeye başlamıştık. Bir de dikkat ederseniz geçtiğimiz yıllarda Metaverse dediğimiz üç boyutlu sanal gerçeklik evrenlerinden bahsetmiştik ama onun bir ara teknoloji olarak kaldığı ve şu an holograma döndü. Hologramın maliyetinin de düşük olması, artık toplantıların, görüşmelerin, yani insanların fiziken değil hologramik görüntülerinin bir araya oldukları, konuştukları bir sisteme doğru dönüşüm sağlamış olacak. Bu da aslında fiziken değil ama sanal olarak aynı ortamda e, or, o, var olmanıza sebebiyet verecek. Ancak bu güvenlik açıkları, veri ihlalleri açısından da ciddi problemleri ortaya koyacak. Çünkü hologramik olarak bir arada olacaksınız ama o büyük veri havuzu içerisinde belki bu kişisel verilerimiz işlenmiş olacak, görüntülerimiz aynı şekilde işlenmiş olacak. E bu da bizim için veri ihlalleri açısından ciddi bir problem olarak karşımıza çıkmış olacak. E bu da aslında bir şekilde yarın öbür gün bu hologramik görüntülerin hacklenmesi, bunların ele geçirilmesi ve daha sonra sanal ortamda bizim aleyhimize kullanılmasına da neden olabilecek.
Kesinlikle. Hocam peki şimdi geleceği nedir hologramın biz bilmiyoruz ama siz az çok tahmin edebiliyorsunuz. Bu gelecek kapsamında soruyorum. Hologramda neye dikkat etmek gerekiyor?
E, holo, bir kere hologramik görüntüler de aynı şekilde veri ihlalleri ve güvenlik açısından büyük tehlikeleri beraberinde getirmiş olacak. Bu veriler ciddi manada işlenebilecek ve sizi aslında yanlış uygulamalara yönlendirebilecek. Böylelikle aynı sosyal medyada karşımıza çıkan veri ihlalleri ortaya çıkmış olacak. Hologramik kimliklerinizin çalınmasına sebebiyet verecek. Bu teknolojiyi daha iyi öğrenmeden, iyi kullanmadan sadece popüler kültür nesnesi olarak işte ben hologramik görüntülerimi aldım, kullanıyorum, işte telefonuma kurayım, bilgisayarıma kurayım ve bu şekilde kullanmaya başlayayım derseniz burada tabii ki bu, bunları uygulamaları satın alırken de aynı şekilde belli bir bedel karşılığı burada alacaksın. Burada da kredi kartı ve bilgilerinizin çalınmasına sebebiyet verecek. Yani tam olarak yaygınlaşmadan, gelişim göstermeden bu teknolojiye girmek ve bu teknolojiden faydalanmak asla doğru değildir. Buradan değerli kullanıcılarımıza da seslenelim. İnternet ortamında böyle işte e, hologram satıyoruz vesaire diyen sitelerin de ben e, yayından önce baktım. Bunların da sayısı olarak çoğaldığını gördüm. Burada da çok dikkat etmek lazım. Yani sosyal medyada, sanal ortamda gördüğümüz her suçu burada da yaşayabileceğiz gibi gözüküyor. Çünkü teknoloji değiştikçe, geliştikçe metaverse, sonra hologramik görüntüler, sonra sanal görüntüler şeklinde o silsile gitmiş olacak. Burada kullanıcıların mutlaka dijital okuryazar olması ve özellikle yapay zeka konusunda bilinçlenmelerinin son derece önemli olduğunun altını çizmemiz gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ederiz yayın konuğu olduğunuz için hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bu noktada yayın konuğumuz bilişim uzmanı doçent doktor Ali Murat Kırık'tı. Tabii kendisi şu an fiziken yanımızda. <laughs> Normalde hologram teknolojisiyle birlikte aslında yansıma teknolojisi de diyebiliriz. Evet. Bu şekilde yanımızda e, belki de konuklu yayınlarımıza devam edeceğiz bir beş yıl içerisinde. Ama şu anki teknolojiyle sadece toplantılarda ve bazı konserlerde kullanıldığını ifade edelim. E, biraz da dikkat edilmesi gerektiğini yineleyelim. Sözü yeniden size bırakalım.
Yunus Emre Şahben.